Sen de veteriner misin? Evet, bu sene girdim. Sanki daha büyük gösteriyorsun. Ben dörttesin falan sandım. Böcekleri de mi tedavi ediyoruz?
Evet, bütün amacımız daha güçlü bir böcek nesli elde edip daha başarılı bir şekilde hastalık yaymalarını sağlamak.
Her genç kız gerçek bir atla karşı karşıya gelmeli bir gün. Yani her genç öğrenci.
Ya Allah'ım, ne sapık seyisleri var bu okulun.
Dahiliye kürsüsü başkanıyım. Bu dönem etoloji dersini birlikte yürüteceğiz.
İnanmıyorum, ben bu adamı seyis sandım ya.
Gel, gel, gel.
Hep birlikte Erdem.
Ben yeni bir ev ve ev arkadaşı buluncaya kadar teyzemde kalacağım. Seni yarı yolda bırakmak istemezdim ama güvenemeyeceğim biriyle ev paylaşmak da doğru değil bence. Bu ev okula uzak zaten. Niye geldin?
Yolu yok, döneceksin evine. Özür dilerim.
Ben veterinerlikte okuyorum. Siz hangi bölümdesiniz?
Dans.
Aa tabii ya, ne aptalım. Geçen gece harika dans ediyordunuz.
Çok mersi.
Tanıştım o çocukla. Sabah beraber kahvaltı ettik. Çok kibar bir tip, çok da romantik.
Mine Hanım, hızlıyız bakıyorum. Ya bir durun ya, ne partisi ya? Kızım bunlar evin altını üstüne getirir.
Bu kadar kızız. Toplarız, ne olacak?
He, 2 dakikalık iş ne olacak?
Sen nasılsın anne?
İyiyim.
Ne oldu gene?
Her zamanki tatsızlıklar.
Babamdan konuşmasak olmuyor mu anne?
Olmuyor Tolgacığım. Sizin aranızda kalmaktan bıktım artık. İkiniz de çok inatçısınız. Beni bu kadar üzmeye ne hakkınız var?
Bunları bana değil babama söylemen lazım.
Hayırdır abi? Flört mü etmeye başladınız siz?
<laughs>
Ne oluyor böyle baş başa?
Aha, tabii. Evlenelim diyoruz biz bir dahaki aya. Ama işte aileler okul bitmeden olmaz diyor. Öyle değil mi hayatım?
Evet. Şu diziden aradılar. Beni çok beğenmişler. Prodüktör benimle görüşmek istiyor.
Gece 9'da mı?
Bu sektör böyle. Akşam yemeğinde görüşeceğiz. Şık giyinin dediler.
Belli işte. Herif götürecek seni.
Ya Arzu ya, çok güzelsin sen ya. Doğrudur, biraz eğleneceğiz alt tarafı. Deli ediyorsun beni deli.
Sen önce eğitimine bak. Kitap oku. Dünya tiyatrosunu araştır. Gündemi takip et. Hem insan önce kendini bulmalı ki sonra başkasına dönüşebilsin. Sen kendi gelişimini tamamlamadan kendini piyasaya atarsan geyik bir tip olup çıkarsın.
Geldiler.
Selam hayvanlar prensesi. Bize güzel yemekler yaptın mı?
Kaburgalarını kırıyormuş adamın ya masaj yapacağım diye. <laughs> Öyle bir şey var mı?
Bütün hikaye gölgeler üzerine kurulmuş. Gölgeler hareket ediyorlarmış, gölgeler uzuyorlarmış falan filan. Ormanda...
Ama bunu tercih etmemdeki en önemli sebeplerden biri de yer misin, ister misin? Peki tamam, sen yeme ben yerim o zaman. Sana kilo yapar belki. Ha.
Şaka maka senin de kulağın fena değilmiş ha.
Zamanında Mozart da öyle derdi.
Oğuz?
Bırak abi ya.
Yeşim, kırmızı alarm durumu. Annenler bizimkilerle birlikte biraz önce çıktılar. Size doğru yol almaktalar.
Atıyorsun.
Ya doğru diyorum kızım. Daha önce haber verecektim. Sabah çok erken, ben uyurken gelmişler.
Annemler yoldaymış. Tolga! Çabuk, mahvoldum. Mine, kalkın. Çabuk, size söylüyorum. Tolga! Tolga dedim. Tolga! Tolga!
Ne var kızım ya, ne bağırıyorsun?
Annemler yoldaymış. İnanmıyorum, daha ilk seferde yakalandık ya.
Atıyorsun.
Vallahi şimdi Mehmet aradı. 5 dakika önce oradan çıkmışlar.
Sakin ol, dur. Uzak orası, dur bir dakika. Daha vaktimiz var, bir dakika. Bir dakika, soğukkanlı olalım. Bir plan dahilinde burayı boşaltıyoruz arkadaşlar. Kırmızı alarm. Gemi su alıyor.
Oğlum,
arkadaşlar dedim. Kalsana lan.
Ev arkadaşı pek hanım bir kız. Evi falan taşınırken hep o temizlemiş.
Bir ev diyorsunuz, bir yurt diyorsunuz. Benim bu işe pek aklım ermedi ama hadi hayırlısı.
Akıl ermeyecek bir şey yok. Dedik ya işte, bu da bir çeşit yurt. Ev gibi bir tek. Çocuklara ikili üçlü kiralıyorlarmış. Özel bu yurt, özel. Öğretmenler devamlı kontrolde.
Lojman gibi işte bacanak. Yalnız farkı çocuklara tahsis ediyorlar ve parasını alıyorlar. Anlıyor musun?
Arzu, Yeşim'inkiler geliyormuş. Hemen giyinmen lazım. Hemen üstüne bir şeyler giy. Hemen şunları falan değiştir. Hadi hadi hadi.
Şu evde kalan kızın ailesi neyin nesiymiş?
Tam senin kafadan hacı hoca kızı. Peki peki.
Nereliymiş?
Nereliler bilmem ama büyüklerine çok saygılı. Belli ki aile terbiyesi almış.
Ya bacanak sen buraları bilirsin. Tekin midir buralar?
Buralar İstanbul'un en güzel yerleri bacanak. Çiçek gibi çiçek.
Enişte, şu çocuklara sorsak ya yolu.
Otobüs gelmedi ya.
Gelir. Ne diyorsun?
Peki geleceğim.
Delikanlı, Ata iki ne yana düşüyor?
Bak amca, şimdi buradan dümdüz gidiyorsun. En sona gelince bir de sağa dönüyorsun.
Olur mu ya? Atalar ortaya düşüyor. Ümitlerin evini hatırlamıyor musun?
Ümit kim ya?
Nasıl yani kızım? Ümit'i hatırlamıyor musun sen şimdi?
Hatırlamam mı lazım?
Bilmiyorum, bazı nedenlerden dolayı çok iyi bilmen gerekiyor. 3 gün önce barda adamın ağzına giriyordun.
Aa!
Sonuç olarak hatırlıyor musunuz, hatırlamıyor musunuz çocuklar?
Bir dakika abi ya.
İstanbul İstanbul diyordunuz. Şunların haline bak.
Ay sanki Bursa'da yok böyle tipler.
Hiç, laf işte.
Kızlar güzeldi ama değil mi bacanak? <laughs>
Bırak Allah aşkına öyle güzelliğe.
Ver yenge.
Ver yenge. <laughs> Hadi buyurun.
Teyzeciğim buyurun geçin. Pardon. Affedersiniz.
Günaydın. Günaydın.
İyi sabahlar.
Ay görüyor musun ne kibar çocuk.
Nasıl yani şimdi bu herif de mi yurtta kalıyor?
Ay bundan kimseye zarar gelmez İzzet yürü.
Ama bu da...
0532 254 81 70 ama mutlaka.
Sonra kaç?
Hadi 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 hadi.
Ne zaman istersen arayabilirsin.
Hadi.
Gece
İşe bak ya. Sanki benim alem bizi basmaya geliyor. Hadi sen oğlum ya. Hadi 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 hadi.
Aman ya.
Hadi.
Hadi.
Günaydın.
Günaydın. Kız etek giymeyi unutmuş bacanak.
Ay sen de amma geri kafalısın. Öyle vücudum olsun ben de giyerim o kadar mini.
Geçmiş ola.
Ne var? Ablamın vücudu hala kız gibi.
Hiç.
Kız ama kurusu.
Ay.
Amma trafik var bu apartmanda sabah sabah. Ne bu ya?
E yurt böyle oluyor işte. Genç bunlar. Kanları kaynıyor.
Hadi geçin geçin.
Geçin, geçin.
Aa, günaydın yenge. Biz de sonunda bu katın boyasını falan bitirdik de gidiyoruz. Vallahi sabaha kadar çalıştık. E hadi kal sağlıcakla. Hadi lan.
İyi günler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Dehdeyin lan benim adıma hep birlikte dehdeyin. De de de.
Ne biçim boyacı bu be, şarkıcı gibi.
E hep şarkıcılar boyacı gibi olacak değil ya. Biraz da boyacılar şarkıcı gibi olsun.
Aa, anne, baba.
Oğuz. Oğuz uyuyor musun? Ne çabuk uyumuş bu ya. Normalde bu kadar içkiye banyoda falan olması lazımdı.
Geçen gün acayip hastalandı. İçkiye hiç dayanamıyor.
Bir kaldırıp kustursaydın jinekoya. Toksinleri atarsa daha rahat uyur yavrucak. <laughs>
Onun gazı var abi ya. Dün gaz yaptı ona.
Ya siz bir gitseniz abi ya. Hadi gidin.
Ay burası ne güzelmiş. Aynı ev gibi her şey var.
Taşınırken evi boşalttılar tabii, olur tabii.
Teyzeciğim çok memnun oldum. Ben yatıyorum. Size iyi günler.
Aa, olur mu kızım? Kahvaltı edelim öyle yatarsın. Çok güzel kahvaltılıklar geldi Bursa'dan.
Tabii taze tereyağı var. Kendi bahçemizin meyvelerinden reçeller var.
Aa, domatesler de mi bahçeden? Bak Ilgın. Bütün gece ders çalıştı da perişan halde.
Mahmut, odanın bu katta olduğuna emin misin? 504 dedim, burada hep 300'ler var.
Olur mu canım? 500'lerin hepsi 5. katta işte.
Tamam o zaman 5. kata çıkacağız ya. Burası 3. Bu ne ya?